Merhabalar. Bugün Safranbolu Eski Çarşı'dayız. Tarihi Cincan'ın içinde bulunan Türk Kahve Müzesi'ni ziyaret edeceğiz.
Kahve Müzesi, kahve tarihine ve kültürüne adanmış bir mekan olarak ziyaretçilerini benzersiz bir kahve deneyimiyle karşılıyor.
E, Kahve Müzesi'nin kuruluş hikayesi nedir? İşletmenin ar- arkasındaki ilham neydi?
Türk kahvesi bizim Türklerin en önemli değeri. Dünyada Türk adıyla anılan iki tane ürünümüz var. Biri Turkish Coffee, Turkish Delight diye bilinen Türk lokumu ve Türk kahvesi. Biz de bu e, Türk kahvesinin e, dünyayı aslında tanıtan biziz, e, öğreten biziz ama maalesef e, son dönemlerde, özellikle günümüz döneminde Türk kahvesi unutulmaya, yüz tutmaya başladı. E, biz de bunun e, geçmişte kullanılan ekipmanlarını kendi iş yerimizde önce bir koleksiyon halinde topladık. Daha sonrasında da e, böyle bir eksikliğin olduğunu gördük ülkemizde. Türk kahvesinin bir müzesi olmadığını gördük. Bu eserleri birleştirerek bir müze haline dönüştürdük.
Ziyaretçiler kahvenin keşfedilmemiş tarihini, çeşitli kahve çekirdeklerinin ve demleme yöntemlerinin hikayelerini keşfederken aynı zamanda kahve sanatının da tadını çıkarıyorlar.
Türk kahvesine dair bütün ekipmanları sergiliyoruz. Çekirdekten fincana gelinceye kadar kullanılan bütün ekipmanlar, e, geçmişte kullanılan özellikle ve günümüzde de kullanılanlarını da koyduk son dönemde. Bütün ekipmanları var. E, kavurma tavalarından soğutma aletlerine, e, farklı değirmen modellerinden fincanlara, cezvelerden e, tepsilere kadar birçok ürünü sergiliyoruz.
Safranbolu Türk Kahve Müzesi kahve meraklılarını bekliyor.